Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda terazi burçları için bu haftaki gökyüzü durumunu anlatacağım. Haftaya da önemli bir güneş tutulması var ve etkileri başladı. Birkaç gün sonra da tutulmanın burçları olan etkilerini kanalıma yükleyeceğim. Kanalıma abone olup takip edebilirsiniz. Gelelim bu haftaya. 17 Ekim Pazartesi günü Ay Lilith kavuşumu var Yengeç Burcu'nda. Ay Yengeç Burcu'nda ilerlediği için gündeminiz daha çok ev, aile, yuva konuları olabilir. 10. evinizde ve Lilith'le burada kavuşmuş halde. Burada kariyerinizle ilgili, toplumsal statünüzle ilgili. Terazilerin zaten bir evlilik gibi gündemleri var. Hani evlenme ya da evlilikleriyle ilgili konular gündemde. Bunlarla ilgili konularda endişe, vesvese, korku, kaygı, üzüntü gibi durumlar, hani nasıl olacak, nasıl gidecek, çok fazla derinleşebilirsiniz, duygusallaşabilirsiniz, endişe duyabilirsiniz. Birazcık daha hani bugünün bir açısı, biraz daha sakin olmanızda fayda var. Zaten ileriki saatlerde Güneş'in Mars'ta bir üçgen açısı var, hava üçgen açısı. Bir karar alma veya bir yön belirleme, adım atma, eyleme geçme gibi durumlarınız olabilir. Bu açıyla kendinizi güçlü ve cesur hissedebilir. Özellikle Güneş Terazi burcunda olduğu için ikili ilişkiler alanında olumlu, mantıklı, akılcı adımlar atabilirsiniz. Burada Güneş, yani aslında birinci evinizde bir stelyum var ve odak noktanız daha çok bir süredir kendinize odaklandınız. Ve burada özellikle de hani Mars 9. evinizde hareket ediyor. Mücadeleniz bu dönem daha çok 9. ev konuları, yani işte eğitim almak, eğitim vermek, ticaretle uğraşmak, sosyal medyadan bir iş yapmak, akademik kariyeriniz olabilir, evlenmek, boşanmak, hukuksal konular, belki taşınmak gibi konularla bir mücadeleniz var. Bu konulardan bir veya birkaçıyla. Şimdi Güneş'in üçgen açı yapmasıyla birlikte burada Güneş zaten sizin 7. evinizin de yücelim yöneticisi koçum. Bir de özellikle ikili ilişkiler, evlilik, boşanma gibi konular, bunlarla ilgili olumlu gündemler olabilir. Bir adım atabilirsiniz. Bir karar verebilirsiniz. Zaten bir süredir bu sizin gündeminiz. Ancak burada bir eyleme geçebileceğinizi gösteriyor. Bir karar alabileceğinizi gösteriyor. Ancak olumlu bir karar. Olumlu bir yani üçgen açılar olumlu enerjilerdir.
Bir hareketlilik olacağını gösteriyor bu alanda. Pazartesi günü, yani bu hafta yine etkisini gösterecektir bu açı. 18 Ekim Salı günü, evet, Salı günü Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Salı günü ve Çarşamba günü Aslan Burcu'nda ilerleyecek. Sizin de 11. evinizde ilerleyecek. Burada Aslan Burcu'ndayken biz duygusal olarak daha kendimizi göstermek, ortaya çıkmak, görünmek isteyeceğimiz bir duygu durumunda olabiliriz. Hani böyle bir derinleşip daha hani o ateş elementinin enerjisiyle harekete geçmek istiyorum. Artık ben bu olayları su üstüne çıkarmak, çözmek istiyorum, bitirmek istiyorum, bir şeyler yapmak istiyorum duygusuna kapılabilirsiniz bugün ve çarşamba günü, salı ve çarşamba. Özellikle de hangi alanda kariyerinizden gelecek paralar veya gelecek hedefleriniz, gelecek planlarınız, ümitleriniz, hayallerinizle ilgili veya sosyal çevrenizde, arkadaşlarınızla ortak bir iş yapıyorsanız bunlarla ilgili artık harekete geçmek isteyebilirsiniz. Özellikle bugün Ay Aslan'a girdiği anda 0 derecede Jüpiter'le de bir üçgen açı yapacak. Ve Jüpiter zaten ateş elementi olan bu üçgen açıyı, hareketli olan bu üçgen açıyı Jüpiter daha da hareketlendirecek, daha da büyütecek duygularınızı. Ve böyle bir sabırsızlık hissedebilirsiniz. Bir an önce olsun bitsin. Ben artık adım atmak istiyorum. Ben artık bu sorunu çözmek istiyorum. Duyguları içinde olabilirsiniz. Tabii buradaki konunun ne olduğuna bakarsak, yani ayın yöneticisi Güneş nerede? Birinci evinizde. Aslında konu sizinle ilgili konular olduğunu da gösteriyor. Yani yine belki sizin hayata yaklaşım açınız, bakış açınız, kimliğinizle, karakterinizle, duruşunuzla ilgili konular birazcık daha olaylara duruşunuz, bakışınızla ilgili bir konu olduğunu gösteriyor. Gelecek planlarınız, hedefleriniz, hani siz bir şeyler yapmalıyım, hani ben bir şeyler yapmalıyım, ben adım atmalıyım duygusunda olabilirsiniz özellikle salı çarşamba günü. Venüs Neptün arasında bir 150'lik açı var. Yine Venüs sizin birinci evinizde. Ancak Venüs hangi evinizden geliyor? 8. evinizden geliyor.
Yani ortak kazançlar, ortaklık, evlilik, evliliğinizdeki ortak kazançlarla ilgili konular. Bunlarla ilgili size vaat edilen konular yerine getirilmeyebilir. Veya bir takım işinizle ilgili hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Özellikle ikili ilişkiler adına veya parayla ilgili konularda bazı beklentilerinizin karşılanmaması, gerginlik, hayal kırıklığı gibi durumların olabileceğini gösteriyor burada. Ya olaylar böyle hani bir belirsizlik olabilir burada. Özellikle para konusunda, finansal konularda bir belirsizlik durumu olabilir. Bu belirsizlik de sizi gerginleştirebilir. 19 Ekim Çarşamba günü, evet, Venüs Mars arasında bir üçgen açı var. İkili ilişkiler veya maddi konularda adım atma, eyleme geçme gibi fırsatlar, gelişmeler olabilir. İkili ilişkiler ve maddi konularla ilgili bir hareketlilik olabilir. Çünkü özellikle hani Venüs'ünüz 8. evinizden geliyor. Burada özellikle siz bir şeyler yapabilirsiniz, adım atabilirsiniz, eyleme geçebilirsiniz. Az önce söyledim, burada 9. ev konularında. Yani işte burada ortak kazançlar adına işte evlilik, boşanma gündemimiz işte gibi gibi ortaklık gibi konularla ilgili, ticari konularla ilgili bir eylem, bir adım atabilirsiniz veya burada bir kazanç da elde edebilirsiniz. Yani maddi konularda bir hareketlilik de olabilir. Veya hayatınızda ikili ilişkilerde bir hareketlilik olabilir. Olumlu güzel bir açı. Güneş Plüto arasında bir kare açı var. Burada biraz kendinizi gergin hissedebileceğinizi, daha derin düşünme, derinleşme, hani bir şeyler bir an önce olsun bitsin şeklinde düşünme, tahammülünüzün kalmaması, bunu da çevrenize yansıtabilirsiniz, ailenize yansıtabilirsiniz, aileden bir baskı görebilirsiniz. Güneş özellikle sizin nereden geliyor? Hani 7. evinizin yücelim yöneticisi. Burada evlilikle ilgili konular, ortaklıkla ilgili konularda hani aileden bir baskı görebilirsiniz. Size bir baskı yapabilirler. Ailenizde bir gerginlik yaşayabilirsiniz. Burada bir taşınma konusu da olabilir. Plüto zaten 4. evinizde. Yani sizi burada ev, aile, yuva gibi konularda dönüştürmeye çalışıyor. Yani yaşadığınız alanı değiştirebilirsiniz, yaşadığınız evi değiştirebilirsiniz gibi Bir dönüşüm sürecindesiniz. Bir evlilik konusu olabilir, bir boşanma konusu olabilir. Ancak burada hani bu konularla ilgili bir gerginlik, kendinizi bugün birazcık öfkeli, derinleşmiş, çok fazla geçmişe takılmış, o niye olmadı, bu niye böyle oldu gibi gerginlikler hissedebilirsiniz ama bunlar geçici gerginlikler. Güneş Venüs arasında bir kavuşum açısı var. Burada da Venüs yanık durumda. Çok güçlü değil. Evet, Venüs terazide güçlüdür ama maalesef Güneş'e yaklaşan her gezegen için, birçok gezegen için diyeyim. Yani burada bir hani yanma durumu oluyor. Güneş'e yaklaştığı an Satürn bile, Satürn gibi soğuk bir gezegen bile etkisini alıyor. Bu yüzden Venüs'ün burada yanık olmasından kaynaklı olduğu için, yani yaptığınız eylemlerde, attığınız adımlarda, parayla ilgili ikili ilişkilerde çok büyük beklentiler içinde olmamanız gerektiğini gösteriyor. Yani olaylar biraz hani sizin planladığınız gibi, sizin hayal ettiğiniz gibi gelişmeyebilir, farklı bir şekilde de gelişebilir. Ama olumlu bir açınız var. Ancak çok büyük beklentiler içine girmeyin diyor gökyüzü. Evet, 20 Ekim Perşembe günü, evet Perşembe Ay Neptün'le yüzeylik açısı var. Daha sonra da Ay Plüto arasında bir yüzeylik açısı oluşacak. Şimdi burada duygusal belirsizlikler yaşayabilirsiniz Ayın Neptün'le olan bu yüzeylik açısında. Çünkü bir taraftan burada artık hedefleriniz, kariyerden gelecek paralar veya geleceğinizle ilgili, hayallerinizle ilgili artık ortaya çıkmak, hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsunuz, planlarınızı yapmak istiyorsunuz. Ancak bir taraftan da burada Neptün'den gelen iş hayatınızdaki belirsizlik veya işinizle ilgili sorumluluklar sizin yapmak istediklerinizi engelliyor ya da hani yapamıyorsunuz. Oradaki belirsizlikler sizde gerginliğe sebep oluyor. Diğer taraftan yine hani burada görünmek istiyorsunuz ama bir taraftan da bakın işte ev, aile, yuva konuları, taşınmakla ilgili konular olabilir. Şehir değiştirmekle ilgili bir konu olabilir. Gibi gibi evliliğinizle ilgili bir konu, ailenizle ilgili bir konu olabilir. Burada bir taraftan hayallerinizin peşinde gitmek, bir taraftan işinizdeki belirsizlikler, bir taraftan aileniz, evinizle ilgili konular. Yani burada nereyi, ne yapacağınızı şaşırmış durumdasınız. Bir gerginlik durumu var, stres var, gerginlik var.
Yani hareket edemiyorsunuz, geriliyorsunuz, kriz yaşıyorsunuz, belirsizlik yaşıyorsunuz gibi bir stres altında olduğunuz görünüyor. Diğer taraftan evet, Venüs'ün Plüto'ya bir kare açısı var. Aslında burada Güneş'in de etkisi var. İkili ilişkiler adına maddi konularla ilgili bazı gerginlikler olabilir. Evet, burada Venüs-Plüto arasında bir kare açı var. Bu kare açıyla ikili ilişkilerde, parayla ilgili konularda, ortak kazançlarla ilgili konularda gerginlikler olabilir, baskı olabilir, manipülasyon olabilir. Olaylar istediğiniz gibi ilerlemeyebilir, parayla ilgili bir zorlanma yaşayabilirsiniz. Özellikle bu işte evle, ailenizle ilgili konular, evinizle ilgili konular da hani maddi konularda işte ortak kazançlarda, ortaklıkta bir zorlanma, bir mücadele olacağını gösteriyor. Bugün Ay Venüs'te, yine Ay Venüs'te ve Mars arasında bir 60'lık açı var. Duygusal anlamda uyumlu, dengeli, hareketli olabileceğiniz, isterseniz ikili ilişkiler adına, eyleme geçmek adına adımlar atabileceğiniz bir ruh halinde olacağınızı da gösteriyor. Yani burada eyleme geçmek isteyebilirsiniz ama burada şunu söylüyor. Yani parayla ilgili veya işte bu yapacağınız ticaret, taşınma gibi konular, bunlarla ilgili bir şeyler yapabilirsiniz. Yaptığınızda hani destekler de gelebilir. Ancak burada hani 60'lık açı olduğu için siz isterseniz olacak diyor. Yani burada olaylar gelişmeyecek. Sadece bazı fırsatlar karşınıza çıkabilir ve siz de isterseniz bu fırsatları değerlendirip bugün bir harekete geçebilirsiniz. Hani bir şeyler yapabilirsiniz ortak kazançlarla, parayla ya da taşınmakla, ticaretle ilgili konuları gösteriyor. Siz zaten hani bugün böyle işte çarşamba, perşembe bu ayın Aslan burcunda olmasıyla birlikte zaten hani böyle bir harekete geçme dürtüsü içerisinde olacaksınız. Merkür Kiron karşıtlığı var diğer taraftan. Bu da iletişimde gerginlikler, yanlış anlamalar, yanlış anlaşılma, kendinizi doğru ifade edememe gibi durumların olabileceğini gösteriyor. Zaten bu biraz böyle dil yarası diyebileceğimiz bir açı.
Hani iletişiminize, atacağınız imzalara dikkat etmeniz gerekir. Yani burada hatalı bir anlaşma, hatalı bir karar, karşı tarafı yanlış anlayıp yanlış imzalar gibi, maddeleri yanlış okuma gibi durumlar olabilir. Burada özellikle 1-7 aksınızda olduğu için karşınızdaki insanlarla veya eşinizle veya ortağınızla bir muhalif açı, bir zıtlaşma olabilir. Gerginlik olabilir iletişimsel anlamda. Yani burada işte olumsuz konuşmalar, yanlış anlamalar, yanlış anlaşılmalar gibi durumların olabileceğini bugün birazcık daha konuşmalarınıza dikkat etmeniz, atacağınız imzaları da tekrar tekrar üzerinden geçmenizde fayda var. Hatta bugün bu konuyu es geçin. Yani imzalar, anlaşmalar gibi konuları es geçmekte fayda var. Evet, peki bu Merkür, hani buradaki konu nedir? Yani Merkür evet sizinle ilgili bir konu ama konunun da yine daha 9. ev konuları olacağını gösteriyor. Evlilik, boşanma, hukuksal konular, taşınmak gibi konular olabileceğini gösteriyor. Ya da ortaklık, ticaretle ilgili konularda bir gerginlik olabileceğini gösteriyor ortağınızla. Evet, 21 Ekim Cuma günü. Evet, Cuma günü Ay Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Cuma, cumartesi günü Başak Burcu'nda ilerleyecek. Daha böyle iş odaklı, çalışma odaklı, detaylara takılan, kolay beğenmeyen, eleştirel, diğer taraftan değişken bir ruh halinde olabilirsiniz. Ay 12. evinizde olduğu için biraz ruhsal sağlığınızla ilgilenebilir, buraya takılabilir. Veya işte burada bilinçaltı konuları, geçmiş konular, bunlara çok fazla yoğunlaşabilirsiniz. Ya da işte kendinizi sorgulayabilirsiniz. Ya ben neden bazı sorunları yaşıyorum? Zaten hani ayın yöneticisi Merkür'e baktığınız zaman birinci evinizde. Hayatımdaki sorunları ben neden yaşıyorum? Bunları çözmek için ne yapmalıyım? Ben neden bazı konularda ilerleyemiyorum? Neden hep aynı şeyleri yaşıyorum gibi gibi bir hani içe dönüş, daha geçmişe takılma gibi, geçmişin o detaycıdır Başak, hani aydayken o detayları ortaya çıkarma, analiz etme gibi birazcık daha böyle hani şifasal konulara da eğilebilirsiniz. İşte bilinçaltı şifa çalışmaları, geçmiş anıları temizleme gibi durumlara da hani kişisel gelişim gibi konulara da yönelebileceğinizi gösteriyor burada. Cuma, cumartesi günü.
Evet, onun haricinde 22 Ekim Cumartesi günü Merkür-Uranüs arasında bir yüzeylik açı var. Burada kendinizi gergin hissedebilirsiniz. Merkür zaten 12. evinizin de yöneticisi. İletişimde gerginlikler olabilir, ani çıkışlar, beklenmedik gelişmeler, görüşmeler, beklenmedik sözler, anlaşma, sözleşme, eğitim, ticaret gibi konularla ilgili gerginlikler olabilir. Burada özellikle de hani Uranüs 8. evinizde, yani ortak kazançlar veya işte belki evliliğinizle ilgili, evlenmekle ilgili, boşanmakla ilgili, ortaklıkla ilgili konularda, maddi alanda bazı hani gerginlikler olabilir. Hani olaylar istediğiniz gibi ilerlemeyebilir. Bazı tartışmaların olabileceğini gösteriyor. Gergin olabileceğinizi. Ay Mars arasında bir kare açı var. Yine burada gerilebilirsiniz, yani duygusal anlamda orada hani 9. ev konuları, hukuksal konular, az önce bahsettiğim evlenme, boşanma, ticaret gibi, akademik kariyer, hani bu tarz konularla ilgileniyorsanız, hani gündeminizde varsa burada ya da taşınmakla ilgili burada hani bir gerginlik olabileceğini, hani olay istediğiniz gibi ilerlemez, siz psikolojik olarak kendinizi daha kötü hissedebilirsiniz. Bir an önce eyleme geçmek istiyorsunuz. Hani çünkü uzun zamandır teraziler bunlarla uğraşıyorlar. Ama ilerlemedikçe böyle daha gergin, öfkeli, stresli hissedebilirsiniz kendinizi. Ancak akşam ayın Plüto ile bir üçgen açısı var. Bu stresinizi, gerginliğinizi biraz o dağıtacaktır. Kendinizi duygusal anlamda daha güçlü hissedebilirsiniz. Güçlenmiş, ben bunu yapacağım, halledeceğim diyebilirsiniz. Daha kendinizi iyi ifade edebilirsiniz. Duygularınızı iyi ifade edebilirsiniz. Olayları daha derinden, daha bakabilir, daha iyi analiz edebilirsiniz. Daha önce görmediklerinizi, fark edemediklerinizi fark edebilirsiniz. Hisleriniz daha güçlenebilir. Burada özellikle de hani psikolojik olarak iyi hissedebileceğinizi gösteriyor. Ayrıca da hani ev, aile, yuva konuları ile ilgili hani olumlu bir gelişme olabilir. Bu da sizin kendinizi daha iyi hissetmenize sebep olabilir. 23 Ekim Pazar günü Evet, Venüs ve Güneş bugün Akrep Burcu'na geçiş yapıyorlar. Venüs 16 Kasım'a kadar Akrep Burcu'nda, sizin de ikinci evinizde, yani para evinizde, kazanç evinizde, gelir kaynaklarınızla ilgili alanı tarayacak 16 Kasım'a kadar. Venüs Akrep Burcu'nda zararda bir yerleşimdedir. İkili ilişkilerde öyle terazi burcunda olduğu gibi uyum ve denge yerine daha çok kıskançlıklar, sahiplenme, kin tutma, affetmekte zorlanma gibi durumlar olabilir. İkili ilişkilerde krizli bir dönem olabilir. Bu yüzden hani Kasım ayında özellikle de 16 Kasım'a kadar dikkat etmek gerekiyor ikili ilişkilere. Tabii sizin de para evinizde olduğu için burada parayla ilgili konulara dikkat etmenizde fayda var. Çünkü zaten Güney Ay düğümünüz burada. Para evinizde. Sizi biraz böyle parayla ilgili bunaltıyor. Parayla ilgili olumsuzluklarınızı biraz su üstüne çıkardı Güney Ay düğüm burada. Bazı hani sorun, stres yaşıyorsunuz bir süredir bu alanla ilgili, kazançlarınızla ilgili daha doğrusu. Şimdi Venüs'ün Akrep'e geçmesi, bu ikinci evinize geçmesiyle birlikte bazı hani fırsatlar da karşınıza çıkabilir ama burada çok güçlü paralar, fırsatlardan bahsedemiyoruz. Venüs zararda olduğu için. Onun haricinde Venüs hangi evinizden geliyor? 8. evinizden geliyor. Demek ki burada birazcık daha gündeminizde hani burada hani ortak kazançlar ya da işte ortaklık, evlilik, boşanma gibi, miras, nafaka gibi konulardan, bu alanlardan gelebilecek paralar gibi durumlar olabilir. Onun haricinde Güneş Akrep Burcu'na geçecek. Yaşam enerjiniz ve odaklanacağınız konular, akrebin karakteri olan, konusu olan krediler, vergiler, ödemeler, borçlar gibi finansal konular veya sağlık konuları olabilir. Özellikle de burada para evinizde olduğu için yine 22 Kasım'a kadar ikinci evinizde olacak. Parayla ilgili konular sizin odaklanacağınız konular, kazancınız, gelir kaynaklarınız, sizin odak noktanız olacağını gösteriyor. Venüs, Güneş Akrep'teyken hisleriniz daha güçlenebilir, olayları daha iyi analiz edebilir, daha derinleşebilir, olaylara daha derinlemesine bakabilir, daha iyi algılayabilirsiniz. Biraz içe çekilebilirsiniz, düşünmek, karar vermek isteyebilirsiniz.
Tabi burada Güneş'in ve Venüs'ün yöneticisine bakmak lazım. Yani siz burada parayla ilgili, evet gündemimiz para olacak Kasım ayında daha çok. Konu nedir? Yani neden parayla bu kadar haşır neşir olacaksınız para konunuzla? Çünkü burada yöneticisi Mars 9. evinizde. Yani ticaretten kaynaklı bir parayla ilgileneceğinizi söylüyor. Ya da işte evlilikten kaynaklı, boşanmaktan kaynaklı veya işte bir ortak işiniz olabilir. Çünkü Mars'ın da Koç'un da yöneticisi burada 7. evinizde. Hani bir ortaklıktan kaynaklı bir parayla ilgili gündemlerinizin olabileceğini gösteriyor. Veya bir taşınma konusu olur. Bununla ilgili bir para harcama gibi gündemleriniz olabilir. Evet, bunu gösteriyor. Diğer taraftan diğer yöneticisi olan Plüto nerede? 4. evinizde. Yine konunun, buradaki para konunuzun sebebinin yine ev, aile, yuva, yaşadığınız alan, taşınmak gibi, evinizi değiştirmek gibi konular olabileceğini gösteriyor. Kasım ayında, evet. Diğer taraftan Merkür Satürn arasında bir üçgen açı var. Evet, güzel üçgen açılar olumludur, pozitiftir genel olarak. Zihinsel olarak güçlü, daha akılcı ve mantıklı düşünme, kararlı olma, gerçekçi düşünme, daha mantıklı kararlar alma, uzun vadeli anlaşmalar yapma. Zaten pazartesi günü bu etkiyi pazartesi de yaşayabilirsiniz. Pazartesi günü zaten Satürn düz hareketine başlıyor. Uzun vadeli anlaşmalar, iletişimde daha mesafeli ve resmi yaklaşımlar olabilir. Bir karar alabilirsiniz. Bakın burada birinci evinizle beşinci eviniz arasında. Satürn sizi zaten hani böyle bir konfor alanınızda veya keyif yapmak, konfor alanınıza girmek, bir rahatlamak, dinlenmek gibi konularda bir süredir böyle sabrınızı zorluyor. Sizi sıkıyor, bunaltıyor ama aslında amacı burada size farkındalık sağlamak. Burada Merkür'ün Merkür'le olan üçgen açısıyla birlikte çocuklarınızla ilgili konular, keyif, konfor alanınız, rahatlamak istediğiniz o konularla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Severek yaptığınız bir işle ilgili bir anlaşma, sözleşme gündemleriniz olabilir. Özellikle bakın burada 9. evinizden geldiği için uzun vadeli bir ticari anlaşma, bir eğitim konusu olabilir. Bir eğitim alabilirsiniz aslında. Bununla ilgili konular da olabilir. Belki bir evlenmekle ilgili, belki bir boşanmakla ilgili. Hani burada ne istiyorsanız Ne yapmak istiyorsanız bununla ilgili bir anlaşma, sözleşme konularının olabileceğini de gösteriyor ayrıca. Diğer taraftan Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor bugün. Yine sizin birinci evinizde. Siz zaten hani ikili ilişkileri en iyi bilen burç terazidir. Daha uyumlu ve dengelidir, kibardır, naziktir iletişiminde. Ayın da buraya gelmesiyle birlikte siz daha böyle nazik olmak, kibar olmak, daha uyumlu olmak, ikili ilişkilerin içinde olmak, kendinizde olmak isteyebilirsiniz. Daha kendinize dönebilirsiniz. Neyi nasıl yapacağınızı, ne yapmanız gerektiğini, nasıl davranmanız gerektiğini bir kendi içinize dönüp bunların hesaplaşmasını yapabilirsiniz. Kendinize dönebilirsiniz. Özellikle pazar pazartesi günü. Yöneticisi Venüs nerede? İkinci evinizde. Yani kendinizle ilgili hangi konuda ilgileneceğinizi gösteriyor? Para konularında. Yani parayla ilgili ne yapabilirim? Oturup bunun hesabını yapabilirsiniz. Böyle bir geçmişe bakabilirsiniz. Parayla ilgili ben neden kriz yaşıyorum, sorun yaşıyorum, kaynaklarımla, kazançlarımla ilgili. Bir kendinizde bir hesaplaşma gününüz olabilir. Kendinize dönebilirsiniz. Bir takım kararlar alabilirsiniz parayla ilgili. Zaten hani o Merkür Satürn'de üçgen açı yapacak. Burada o kararlarla birlikte, hani o duygularla birlikte de hani bir imza atma, karar alma gündeminiz olabilir pazar ve pazartesi günü. Bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Güneş tutulması videolarımda görüşmek üzere.